Sayın Ahmet Büyükgöz, Hoş geldiniz, şeref verdiniz efendim.
Ezilenlerin gür sesidir o, suskun dünyanın hür sesidir o. Göründüğü gibi olan gücünü milletten alan Recep Tayyip Erdoğan. Göründüğü gibi olan gücünü milletten alan
Kıymetli çiftlik köylüler, şimdi konuşmalarını yapmak üzere AK Parti teşkilatlarının medarı iftiharı, Genel Başkan Yardımcımız Sayın Hayati Yazıcı'yı davet ediyorum efendim.
Çok değerli yol arkadaşlarım, Çiftlikköy ilçemizin güzel insanları, saygıdeğer hanımlar, sevgili gençler. Hepinizi sevgiyle, saygıyla selamlıyorum. Bu güzel yurdumuzda, Yalova'da, Çiftlikköy'de, bugününüz itibariyle geleceğe dair bir perspektif atarak değerlendirme yaparken ümitli misiniz? Mutlu musunuz? Siyaset kurumu insanı merkeze yerleştirirse, her şey insan için derse, istikameti hep doğru olur. Doğru işler yapar. Biz de Türkiye'de 3 Kasım 2002'den itibaren Türkiye Cumhuriyeti Cumhurbaşkanı, Genel Başkanımız, dünya lideri Recep Tayyip Erdoğan öncülüğündeki AK kadrolar işte bu perspektifle size hizmet etmek için gece gündüz demeden terleyerek, ter dökerek koşturmaya durmaksızın devam ediyoruz. Biz sizden memnunuz. Siz bizden memnun musunuz? Değerli kardeşlerim, AK Parti'nin kuruluş süreçlerini hatırlayın. AK Parti'nin iş görme tarzı ile ilgili örnekleri kafanızdan şöyle bir değerlendirmeye tabi tutun. Nereden nereye? Türkiye ne durumdaydı, bugün ne durumda? Nasıl geldik? Nelerle karşılaşıldı bu ülkede? Ve karşılaşılan bu zorluklara karşı yetki vermek suretiyle Görevlendirdiğimiz AK Parti hükümetleri, AK Parti'nin oluşturduğu parlamento bu ülke için neler yaptı, nasıl işliyordu? Ama farklı. Hükümetin gündemi farklı. Ve siyasi partilere, siyaset kurumuna dair milletin güveni dibe vurmuştu. Güven yoktu. Kopuk çalışıyorlardı. Bir yiğit ortaya çıktı. Ama farklı. Hükümetin gündemi farklı. Ve siyasi partilere, siyaset kurumuna dair milletin güveni dibe vurmuştu. Güven yoktu. Kopuk çalışıyorlardı. Bir yiğit ortaya çıktı. İçimizden biri. O ne dedi? 1950'de Demokrat Parti, onun lideri Adnan Menderes yola çıktığında bu millete yeter söz milletin demişti. 2001'de yola çıkan yiğit de evet yeter söz milletin ama yetmez karar da milletin diyerek siyasete güçlü bir adım attı. Türk milletinin basireti çok keskindir. Çok güçlüdür. Önünün kapanmasına tarihi süreçlerde hiçbir zaman seyirci kalmamış. Taşkınlık da yapmamış. Sabretmiş. Vaktini beklemiş. Vakit nedir demokraside? Milletin konuşma vakti ne zaman? Seçimlerdir. Seçim geldiğinde millet iradesini, görüşünü, kanaatini sandığa yansıtmıştır. 50 seçimleri bunun örneğidir. Yıllarca devam eden tek parti hükümetine karşı merhum Menderes öncülüğündeki Demokrat Parti kadroları 50'de seçime girdiğinde, Türkiye ilk defa çok partili demokrasiyle tanıştığında, demin de ifade ettiğim gibi yeter söz milletin demiş, millet de bu mesajı çok iyi algılamış, sandığa mührünü vurmuş, Demokrat Parti'yi tek başına iktidara getirmişti. 1983'te bir başka yiğit, Tonton derlerdi ona.
Merhum Turgut Özal, 8. Cumhurbaşkanımız. Darbe yapılmış, 80 darbesi. Darbesinden sonra ilk defa seçim yapılıyor. Siyasi partiler binbir meşakkatle kurulabilmiş ve Anavatan Partisi'nin başında merhum Turgut Özal. Engeller çıkartıldı. O da yılmadı ve tek başına iktidar geldi. Bu ülkenin ekonomik hayatını, fikri hayatını, demokratikleşme alanında büyük kazanımlar gerçekleştirmek suretiyle bir değişim ve dönüşümün öncüsü oldu. Ve nihayet 3 Kasım 2002. Demin ifade ettim. Siyasete, siyaset kurumuna olan güven dibe vurmuş. Milletin gündemi ayrı, hükümetin gündemi ayrı, siyasi partiler farklı yerlerde, farklı noktalarda. Hükümetin toplanması haber konusu olurdu. Hükümetin olağan işi faaliyeti değil midir? Bakanlar Kurulu'nun toplanması. Olağan işleri yapması bile haber konusu olurdu. Böyle bir süreç. Ve İstanbul Belediyesi'ndeki performansından tanınan, bilinen Recep Tayyip Erdoğan 14 Ağustos 2001'de arkadaşlarıyla birlikte AK Parti'yi inşa etti. Türk siyasi hayatında yeni bir kadro millete hizmet etmek üzere göreve başladı. Söz yetmez, karar da milletin. Milletin gündemiyle hükümetin gündemini birleştireceğiz. Siz ne diyorsanız o, onu takip edeceğiz. Egemenlik her şeyin önündedir, vesayet yapılarına son vereceğiz, dedi ve yola çıktı. 3 Kasım 2002.
Tayyip Erdoğan, Recep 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 Tayyip Erdoğan.
O ümitleri tükenmiş, karamsarlık içerisinde olan bu aziz millet 3 Kasım 2002'de ümitleri yeşerdi. Lambaları yaktı, ışıkları yaktı ve sandığa mührünü vurdu. AK Parti'yi tek başına iktidara getirdi. Bakın Çiftlikköy'ün güzel insanları, siyasi tarihimizde size 3 liderden örnek verdim.
Menderes, Özal, Erdoğan. Bunları pankart haline getirmiştiniz. Bazı seçim dönemlerinde görürdüm. Üçü bir arada. Altında ne yazıyordunuz?
Milletin adamları.
Milletin adamları, milletin. Milletin adamı olmak kolay değil. Milletin teriyle terleneceksin. Kokusuyla kokulaşacaksın. Hissedeceksin. Sevdalı olacaksın. Dertli olacaksın. Durmayacaksın, koşacaksın. Gece gündüz demeden. Ve böylece AK Parti 3 Kasım 2002'den bu yana Türkiye'nin yönetim sorumluluğunu aldı geliyor. 15 tane referandum, genel seçim, yerel genel seçim, Cumhurbaşkanlığı seçimi gerçekleştirildi. 15.'yi yapacağız daha doğrusu. Her seçimde bu millet AK Parti kadrolarına güçlü destek vermiştir. Hem yerel seçimlerde hem genel seçimlerde. Peki bu millet boşuna bir iş yapar mı? Yapar mı? Yapar mısınız? Siz kim iş yapar, iş üretir? Kim ülke için ter döker? Bunu sezersiniz. Gözüne baktığınızda okursunuz, okursunuz. Bu çok kıymetli oyunuzu iş üretecek, vizyoner, geleceğe dair dertleri olan, problemler, projeleri olan kişileri keşfetmek suretiyle yetki verir, güçlendirirsiniz. İşte değerli kardeşlerim, bu seçimlerin hemen tamamında AK Parti'nin yaptığı icraatlar, bu ülkeye sağladığı kazanımları bu aziz millet her bir seçimde tek tek değerlendirdi, yetkiyi giderek arttırdı ve hep iktidara taşıdı. Her seçimde sizin verdiğiniz destek AK Parti kadrolarının daha fazla koşmasına, daha fazla ter dökmesine vesile oldu, sebep teşkil etti. Ve Türkiye'yi her alanda değiştirip dönüştürdü. Hangi alanda derseniz aklınıza ne gelirse. Eğitimde, ulaştırmada, sağlıkta, bayındırlıkta, savunma sanayinde, uluslararası ilişkilerde Türkiye'nin tamamen değişimini sağladı. Bizim icraatımızın temelinde insan var arkadaşlar, insan. İşte onun içindir ki çok değerli Genel Başkanımız, Cumhurbaşkanımız her vesileyle Atıf yapar. Referans gösterir. Kime? Şeyh Edebali'nin o meşhur vasiyetine. Ne demiş Şeyh Edebali? Osmanlı Devleti'ni kuran Osman Paşa'ya. Paşa paşa, insanı yaşat ki devlet yaşasın. Türkiye hep şuna inandık. İnsanı görmeyen, gözetmeyen, dikkate almayan, ne dikkat çekici bir unsur kullanmıyor. Katıksız, yalın halde insan. Böyle yürüdük. Böyle geldik. Ve bu ülkeyi o günden bu yana değiştirdik, dönüştürdük. Türkiye'de aklınıza gelen her konuda, her alanda 3 Kasım 2002 ve öncesiyle bugün o konuda geldiğimiz seviye AK Parti'nin bu ülkeye yaptığı kazanımlar. Detaya girmeyeceğim, sağlığı ele alın. Sağlığı alın. Sağlıkta yaptıklarımıza bakın. Bunu bazıları anlamıyor, küçümsüyordu. Şu yaşadığımız Covid salgın hastalığı döneminde artık herkes anladı. O şehir hastanelerinin ne anlama geldiğini, sağlığa yapılan yatırımın Türkiye'ye neler sağladığını, hangi ufukları açtığını görmeyen, kıskanan gözlerde görünür hale geldi. Biz bu ülke için yapılması gerekenleri elbette ki imkanlarla yapıyoruz arkadaşlar. İmkan olmadan sorun çözemezsiniz. İmkan yoksa ihtiyaçları giderici üniteleri devreye sokamazsınız. Bir taraftan bu ülkenin imkanlarını, hani milletin kasasını büyütmek için gece gündüz demeden koşturduk, kasasını büyüttük, büyüyen kasayla ihtiyaçları planladık, öncelikleri belirledik, sıraya koyduk ve bunları gerçekleştirdik. Size bir örnek vereceğim. Güncel bir örnek vereceğim. Yaşanan süreçte. Değerli kardeşlerim, biz iktidara geldiğimizde Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin savunma alanında araç gereç ihtiyacı bakımından dışa bağımlılığı %80 düzeyindeydi. %80 düzeyinde savunma güçlerimiz, savunmayı gerçekleştirmek için ihtiyaç duydukları araç gereç, hasile, mühimmat, envanter bakımından %80'ini dıştan alıyor. Dünyada insansız hava araçları üretenler vardı. Biz de o zaman temin etmiştik ve onu sürdürmek istiyorduk. Neydi o zamanki insansız hava aracının ismi? Heron, Heron.
Kim üretiyordu? İsrail. Peki bunun bakımı söz konusu olduğunda, yedek parça ihtiyacı gerektiğinde nelerle karşılaşıyorduk? Bin bir bahaneyle, engelle karşılaşıyorduk. Hani derler ya, kötü komşu insanı mal sahibi yapar. Ve İHA'larımızı yerli üretim için gerekli çalışmalar yapıldı ve sonuçta İHA'larımızı, SİHA'larımızı ürettik. Piyade tüfeğimiz bile yerli değildi. Dıştan temin ediyorduk. MPT yaptık. MPT ne? Ha, bak, yakın olanlar biliyor. MPT, Milli Piyade Tüfeği. Birkaç gün önce Tuzla'da bir firmanın savunma sanayi alanında üretim yapan tesislerini gezdim. Gurur duydum. MPT'de görev almışlar. Silahlı kuvvetlerimizin fabrikalarıyla birlikte proje üretmişler. MPT'yi Türk Silahlı Kuvvetleri'nin, güvenlik kuvvetlerinin hizmetinde kullanacak şekilde tasarlamış ve imal etmiş. Bunları yaptı. Ve değerli kardeşlerim, detaya girmeyeyim ama bu konunun önemini anlatmak için şu hususları sizinle paylaşmak istiyorum. Bu ülke darbeler ülkesi. Çok partili hayatta. 50'de olmuş, 60'da olmuş, 71'de var, 80 darbesi var. Pardon, 50'de, 50'den sonra 60'da olmuş. 80 darbesi olmuş, 28 Şubat postmodern darbe süreci var. 27 Nisan muhtırası var. 15 Temmuz 2016 FETÖ gaddar alçak darbe teşebbüsü var. Ve bu darbe teşebbüsünden 40 gün sonra, 40 gün sonra Türkiye Cumhuriyeti hükümeti, devleti, Türk milleti tarihin en büyük diş operasyonunu gerçekleştirdi. Fırat Kalkanı operasyonu. Fırat Kalkanı nedir demeyin. Birçoğunuz bilirsiniz. Ama bilmeyenler o da ne ki demeyin. Fırat Kalkanı yanı başımızda Suriye'de, Suriye topraklarında bağımsızlığımızı etkileyen, ulusal çıkarlarımıza ters düşen bir terör devleti inşa etme çabalarına karşı Türkiye'nin silahlı kuvvetleriyle birlikte milli hudutlarımızın dışında yaptığı operasyonun ismidir. Fırat Kalkanı operasyonu. Bak darbe de 40 gün sonra yapıyor Türkiye.
devleti. Ki o darbeye irtibat ve iltisakları dolayısıyla general düzeyinde silahlı kuvvetlerden ihraç edilmiş 160 dolayında sadece general düzeyinde subay var. Olmasına rağmen. Peki bunu nasıl yaptık biz? Nasıl gerçekleştirdik bunu? İşte demin anlatmaya çalıştığım silahlı kuvvetlerimizin dışa bağımlılığını %80'den %20'lere indirdik. Böyle gerçekleştirdik. Şurada birkaç gün önce, geçen hafta İstanbul'da Sirkeci'de halkın ziyaretine arz edildi. TCG Anadolu uçak gemisi. Ve bunlar hayal bile edilebilecek kazanımlar. Biz gerçekten Türkiye'nin değişim ve dönüşümünü sizden aldığımız güçle durmaksızın imal ve inşa etmeye devam ediyoruz. Değerli kardeşlerim, şimdi bir seçime gidiyoruz. Her seçim önemli. Elbette ki 14 Mayıs 2023 seçimleri Türkiye'nin en önemli seçimlerinden birisi. Veya en önemli seçim. Bu seçimde Türkiye'nin bu hamlelerine, bu temposuna ya fren olacağız ya da devam diyeceğiz. Bunun kararını vereceğiz. Siz nereden yanasınız? Devamdan yana mısınız? Devamdan yana mısınız? Bu milletin bir özelliği de doğruya doğru, yanlışa yanlış diyen millet oluşudur. Doğruya doğru. Sizden destek istemek için huzurunuza gelenler, bizler, başkaları referans soracaksınız, referans. Muktesebatın ne? Ne iş görürsün, ne yaptın, ne ettin, ne ürettin? Nasıl iş yaparsın? Bu konuda hiç deneyimi olmayan, ne yapacağı bilinmeyen, risk taşıyan, yetki isteyenlere asla destek vermeyin. Asla vermeyin. Asla vermeyin. Ve elbette ki AK Parti kadrolarına bir taraftan destek vereceksiniz, bir taraftan da sorgulayacak, denetleyeceksiniz. Demokrasi bu. Biz size her zaman hesap vermeye hazırız. Hesapsız, sorgusuz demokrasi olmaz.
Az önce geldiğim yerde konuştum. Onları da hatırlatayım size. Konuşmamı bitireyim. Bak dün 27 Nisan. Hani biz durmak yokluğuna devam. Her gün bir şey yapmışız. Her gün. Veya tarihimizde milletin iradesine ters düşen her gelişmeye, her eyleme, her söyleme karşı milletin hukukunu koruyarak göğüs germiş, onu bertaraf etmişiz. Dün Türkiye'nin 60 yıldan bu yana hayal ettiği, erişemediği, ancak ilk defa dün erişmesinin gerçekleştiği nükleer güce sahip oluşumuzun törenini yaptık dün arkadaşlar. 56'da rahmetli Menderes teşebbüs etmiş, 60 darbesiyle gitmiş. 70'te Cumhuriyet hükümeti yapmak istemiş ama her nasılsa o işe başlayabilmek için ihtiyaç duyulan 100 milyon doları temin edemediği için başlayamamış. Merhum Turgut Özal, demin sözünü ettiğim 8. Cumhurbaşkanımız, o da uğraşmış. Türkiye nükleer güce erişsin, sınıf değiştirsin. Nükleer güce sahip devletler sınıfına dahil olsun. O da başaramamış. 2010 yılında bir yiğit, bu milletin içinden çıkmış bir lider, Türkiye Cumhuriyeti Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan bunu gündemine almış ve o gündeme alınan nükleer santralın ilk nükleer gaz yerleştirmesini dün gerçekleştirdik. Bu gurur verici değil mi arkadaşlar? Rahmetli Turgut Özal derdi ki, muhalifler bizim yaptıklarımıza hayalleriyle bile yetişemezler. Şimdi gerçekten AK Parti hükümetlerinin yaptığı icraatlara muhalefette yer alan hiçbir partinin hayaliyle bile yetişmesi mümkün değil. Biz bu milletin arzu ettiği ve geleceğine dair ihtiyaç duyduğu, gurur alacağı bütün üniteleri milletin hizmetine koymak için gece gündüz demeden koşturuyoruz.
Çok partili demokratik hayatta iktidar değişikliğinin, demokrasiden yana olanların iktidarı devralışlarının yıl dönümünde yapılan bir seçimdir. 14 Mayıs 1950'de olmuş. Şimdi de 14 Mayıs 2023'te gerçekleşecek. Bu bakımdan da tarihi anlamda son derece önemli bir seçim. İş bilenin, kriz kuşananın hizmet etmesini biz biliriz. Biz milletin hukukunu korumak, insanımızın hayat standartını yükseltmek, önündeki engelleri kaldırmak, sofrasındaki ekmeği büyütmek için Recep Tayyip Erdoğan öncülüğünde bir araya gelmiş kadrolarız. Yetki sizden, hizmet bizde. Biz siyasete böyle bakıyoruz. Bu güzel yurdumuzu inşallah 2053'e, 2071'e taşımanın da altyapısını oluşturacak Türkiye yüzyılını bu seçimle birlikte inşa etmeye başlayacağız. Var mısınız? Var mısınız? Var mısınız? Hepinizi sevgiyle, saygıyla selamlıyor. Sizleri Allah'a emanet ediyorum. Sağ olun, var olun, Allah'a emanet olun.